Türkiye'nin ikinci insansız savaş uçağı ilk görüntüler. Türkiye Baykar tarafından üretilen insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma ile gücüne güç katmaya hazırlanırken yeni bir müjde daha geldi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Anka üç Muharip Savaş Uçağı'nın ilk görüntüleri paylaşıldı. MİUS'un gelecek yıl ilk uçuşunu gerçekleştirmesi bekleniyor. Bugün ise Anka üç insansız savaş uçağının ilk görüntüleri ortaya çıktı. V formundaki hava aracının herhangi bir yatay ve dikey stabilizeye sahip olmadığı görülüyor. İç silah istasyonları bulunan Anka üç insansız savaş uçakları iç ve dış silah istasyonlarına sahip olacak. Anka üç bir adet turbofan jet motorundan güç alacak. Edinilen bilgilere göre TUSAŞ'ın insansız savaş uçağı yaklaşık yedi tonluk bir azami kalkış ağırlığına sahip olacak. Gelecek yılın ilk yarısı içerisinde görücüye çıkması planlanan insansız savaş uçağı Anka'dan elde edilen tecrübeler ışığında geliştiriliyor. Halihazırda üretim hattında olduğu öğrenilen uçak ağırlıklı olarak hava yer görevleri için geliştiriliyor. Bu doğrultuda derin taarruz ve düşman hava savunmasının imhası, bastırılması, misyonları uçağın ana taarruz kabiliyetlerinden olacak. Anka bir projesi kapsamında geliştirilen Anka Male İHA, halihazırda Türk Silahlı Kuvvetleri İçişleri Bakanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından aktif olarak kullanılıyor. Ayrıca şu ana kadar üçten fazla ülkede ihracatı gerçekleştirildi.